Değerli öğretmen arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. 34. gün sorularımıza devam ediyoruz. Bugün size yine analizden çok önemli iki tane soru paylaşacağız. Arkadaşlar tam değer x eksi 4 eksi tam değer eksi x eşittir 2 verilen denklemin çözüm kümesi nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar böyle bir soru çözmek istiyorsanız bunu iki durumda incelemeniz gerekiyor. X ya tam sayı olacak ya da arkadaşlar x bir tam sayı olmasın diye incelememiz gerekiyor. Şimdi x bir tam sayısı arkadaşlar burayı aynen bırakabiliriz. Çünkü tam değer bakın bu eksi eksi x eşit olacak 2'ye. Buradan şurayı artı yaptım arkadaşlar. 2x eşittir 6, x eşittir 3 geliyor ki x bakın 3 bir tam sayı olduğuna göre demek ki çözümümüz doğru. Peki x bir tam sayı olmasın. O zaman arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken yer şurası. Özellikle bunu yazarken dikkat edeceğiz. Peki şunu da tam değer x eksi 4 eksi arkadaşlar. Orayı da şöyle yazacağız bakın. Eksi tam değer x arkadaşlar eksi 1 şeklinde ayıracağız. Eşit olacak 2'ye. Yani şunu bu şekilde yazmamız gerekiyor. Peki eksiyi içeri atarsak arkadaşlar buradan bakın 2 tane tam değer x geliyor. Eksi 4 buradan artı 1 yani eksi 3 eşittir 2. Arkadaşlar 2 tane tam değer x eşittir 5. Buradan bakın tam değer x eşit oldu neye? 5 bölü 2'ye. Peki tam değer x her zaman bir tam sayı olduğuna göre arkadaşlar bakın sağ tarafta 2,5 yani bir tam sayı değil. O halde bu taraftan herhangi bir çözüm yok. O halde arkadaşlar çözüm kümemiz sadece 3'ten oluşuyor. Arkadaşlar 68. sorumuza devam ediyoruz. F R'den R fx verilmiş. E üzeri x eksi e üzeri eksi mutlak x bölü 2 tane e üzeri x artı 2 tane e üzeri mutlak eksi x artı 3 fonksiyon görüntü kümesi nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu soruyu iki durumda incelememiz gerekiyor. Çünkü bakın mutlak x'in için 0 yapan x değerimiz 0 yani kritik nokta 0. O halde arkadaşlar x diye küçük eşittir 0 olacak ya da arkadaşlar x büyüktür 0, ikisini inceleyelim. Eğer x negatifse arkadaşlar fx'imizi bir tarif edelim. E üzeri x. Şimdi bakın x negatif olduğuna göre önüne bir eksi alacak. Yani e üzeri x olacak bölü 2 tane e üzeri x artı arkadaşlar 2 tane e üzeri eksi x artı 3 geldi. Bakın şunlar birbirini şöyle götürdü. O halde 0 artı 3'ten arkadaşlar demek ki 3 geldi. Demek ki 0 ve 0'dan küçük değerler için fx'imiz hep 3 değerini alıyor. Peki x 0'dan büyük olsa arkadaşlar ne olur o zaman? Onu da yazalım. E üzeri x eksi arkadaşlar e üzeri eksi x bölü. Aşağısı da arkadaşlar bakın x şuradaki x'in bir önemi yok. X pozitif olduğuna göre aşağısı arkadaşlar 4 tane ne geliyor? E üzeri x geliyor. Artı 3 olarak bulunur. Bakın burada da arkadaşlar parçalama yaparsak yani 1 bölü 4 eksi Şunu da aşağı aldığımız zaman 1 bölü 4 tane e üzeri 2x artı 3 gelir arkadaşlar. Burada da bakın 3 kere 4 12, yani 13 bölü 4 eksi 1 bölü 4 tane e üzeri 2x. Bakın x'i burada sonsuza götürüp limit aldığımızı düşünürsek şu ifade sıfıra gideceğine göre maksimum 13 bölü 4 oluyor. Demek ki arkadaşlar görüntü kümemiz bakın 3'ten başlıyor. Nereye arkadaşlar? 13 bölü 4'e kadar cevabımızı elde etmiş olduk. Arkadaşlar yeni ve önemli sorularla tekrar buluşmak üzere. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.